Evet Ayşenur Hanım, e, T S O birinci Meslek Komitesi'nden aday oldunuz. Adaylığınızla ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet, Doktor Ayşenur Otlu ben. Çağsu Özel Hastanesi'nde çocuk hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. İki çocuk annesiyim. Bir bayan bir anne olarak ve bir doktor sağlıkla uğraşan bir hekim olarak e, ticaret odasına üyeliğim mevcut idi ve bu grupta da üyeliğimle beraber adaylığımı da açıklamıştım. Daha önceden de bilgilerinizde bulunmaktadır. Düzce için gerekeni inşallah bir şekilde zaten şimdiye kadar uzun yıllardır iki bin yediden beri hemen hemen Düzce'de yaşamaktayım. Düzce'deki e, yapmamız gereken gerek ticari gerek sağlık açısından girişimleri e, uzun dönemde e, değişik ufuklarla, değişik vizyonlarla yapacağımıza inandığımız için bu yola çıktık. Hayırlısıyla e, başarılar diğer arkadaşlarıma da diliyorum. Ee, inşallah e, seçimler sonrasında da güzel şeyler olacak. Her şey Düzce için sağlıkla ve mutlulukla kalın.
Adaylık çalışmalarınız nasıl gidiyor, seçim çalışmalarınız?
Arkadaşlarımızı ziyaret ediyoruz, üyelerimizi ziyaret ediyoruz. Şimdiye kadar tanışmadığımız, ben sağlık camiasında olduğum için çoğu arkadaşlarla daha e, öncesinde de tanışıyordum. Ama daha e, tanışmadığımız Düzcelilerimizle, Düzceli'ye hizmet eden ekibimizle tanışmaktayız. Onlara kısa ziyaretlerde bulunuyoruz. Ne yapmamız gerektiğini, onların bizden istedikleri hakkında bilgilendirmeler yapıyoruz.
Projeleriniz var mı şu anda?
Projelerimiz tabii ki ben bir sağlıkçı olduğum için ve bir bayan olduğum için bayan girişimci olarak da değişik projeler ve sağlık açısından halkın bizden istediği neler yapacağımız hakkında toplu o hizmet e, şeklinde neler yapacağımız şeklinde projelerimiz var.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı bize söylemek istediğiniz?
Ben gerçekten e, en önemli, hayattaki en önemli şey beraber sağlık, saygı ve beraber bir toplumda yaşadığımız zaman e, birlik ve beraberlik, birlik ve beraberlik içinde her şeyin çok güzel olacağına inanıyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.